Bazı renkleri sevmemiz tesadüf değildir ve her rengin psikolojimiz üzerinde bir anlamı vardır. Sarı, zekanın ve iyimserliğin rengidir. Rengini güneşten aldığı için size daima enerji verecektir. Siyah, gizemli gösteren asil bir renktir. Fazla giydiğiniz zaman yas psikolojisine de sokabilir. Beyaz, masumiyetin ve saflığın rengidir. Aynı zamanda dengeyi sağlar ve ruhunuzu arındırır. Kırmızı, liderlik ve arzunun rengidir. Aynı zamanda iştah açıcı bir özelliği vardır. Aman dikkat! Mavi, huzurun ve dinginliğin rengidir. Aynı zamanda iştahı kapatır ve hayal gücünü sonsuz çalıştıran bir renktir. Pembe, bizlere pozitif enerji veren harika bir renktir. Sizin renginiz hangisi? Yorumlarda buluşalım. Sevgilerimle.